Park konumunda bir araç, çekili el freni, yarı açık bir cam. Kaybolduktan sonra ölü bulunan Elif Kumal'ın aracında elde edilen bulgular soruşturma dosyasına eklendi. 28 Aralık'ta Balıkesir'in Erdek ilçesinde kaybolduğu 8 gün boyunca arandı. Gölette otomobilin sürücü koltuğunda cansız bedenine ulaşıldı. 33 yaşındaki Elif Kumal'ın ölüm nedeni suda boğulma olarak raporlandı. İncelemeye alınan araçta Elif'in ölümüne ilişkin yeni bulgular araştırılıyor. İlk tespitlere göre aracın ön lastiklerinin patlak olduğu belirlendi. Dikkat çeken bir diğer ayrıntı Elif Kumal sürücü koltuğunda oturmasına rağmen sürücü koltuğunun hava yastığının patlamamış olmasıydı. Buna karşın yan hava yastıklarının açıldığı görüldü. Vites park konumundaydı, el freni çekiliydi. Bir diğer ayrıntı ise sürücü camının yarıya kadar açık olmasıydı. Araç bu şekilde olay yerinde mi bulundu yoksa dalgıçlar tarafından çıkarma esnasında mı bu konuma getirildi henüz netleşmedi. Ortaya çıkan yeni bulgular soruşturma dosyasına eklenirken süreci nasıl etkileyeceği ise merak konusu.